Gene biliyoruz ki karaciğer yağlanmasının önemli bir nedeni bedenimiz güneşin ritmiyle uyumlanmış. Sabah güneşe doğuşuna yakın ne kadar erken kalkarsak otuz yedi buçuk saat ve üzeri aç kalmanın, kahvaltı sabah uyanır uyanmaz yapılacak bir işlem değil aslında. Midede yiyecekler yoğun bir şekilde varken aşırı su tüketmek sabahın beş ile yedi arası kalın bağırsak saati olarak geçer. Kalın bağırsakta dışkının fazla kalmaması lazım. Çünkü peki Ramazan'da biz neden kilo alıyoruz? Şimdi insülin direncinin bir numaralı düşmanı, birincisi kas kitlesini artırmak yani egzersiz, diğeri de aralıklı oruç. Bugün e, metabolik sendrom risklerini azalttığını biliyoruz e, açlığın. Yani bu riskler neler? İskemik kalp hastalıkları, felçler, yüksek tansiyon, e, kan yağlarının trigliseritin artması, kolesterol, onun artması ve L D L'nin yükselmesi. Bunların hepsi aslında açlıkla, açlık periyotlarıyla, e, ve beslenmeyle düzeltilebilen, e, durumlar. Yine yapılan çalışmalar bahsettiğim o düşük düzeydeki kronik enflamasyonun, yangının açlık ile azaldığını belirtmiş. Neden enflamasyon önemli? E, çünkü bütün hastalıkların zemininde, psikolojik hastalıklar da bunun içerisinde, yani bir depresyon, şizofreni, nöroenflamatuar hastalıklar, e, bütün hastalıkların zemininde düşük düzey bir enflamasyon var ve asidoz var. Asidik bir zeminde bunlar, e, gelişiyor. O nedenle iki öğün beslenme, e, tabii bunlar kişiye göre de, e, yapılandırılması gerekiyor. Açlık periyotları, e, yangıyı azalttığı için bu kronik hastalıkların önlenmesine de ciddi kay-, e, katkı sağlıyor. Yine araştırma makalelerine baktığımızda bağışıklık sistemimizdeki beyaz kan hücrelerinin bir grubu olan T regülatör hücreler. Bunlar dengeleyici hücrelerdir. Bunlar yanlış çalıştığında otoimmün yani romatizmal hastalıkları, e, tetiklerken çalışmadıklarında da kanser gibi hastalıklara yol, e, açabiliyor. Çalışmalar bu T, e, lenfositlerin daha, e, düzenli çalıştığını ve bunun sonucunda da otoimmün hastalıkların açlıkla azaldığını, e, raporlamışlar. Yine Nobel ödülü alındı, e, bu konuyla ilgili. Açlığın otofajiyi, e, yani vücuttaki gereksiz ve sorunlu hücreleri, e, azalttığını, e, biliyoruz. Hatta otofajinin bir türü olan, e, mitofaji, yani hücre içi organellerden mitokondrinin, A T P üreten mitokondrinin sayısını artırdığını, yenilediğini, e, biliyoruz. Açlığın bir diğer faydası ise, e, insülini azaltıyor ve pankreası dinlendiriyor.
E, bunun sonucunda nöroenflamasyonu e, azaltıyor, bağırsak tamirini yapıyor, karaciğer yağlanması e, onu azaltıyor. Karaciğerdeki o grade, grade bir ve iki bizim için çok önemli değerler. Çünkü vücudumuzun bir atık fabrikası karaciğer. Biz e, zehirli toksinleri iyi metabolize edip atamadığımızda bu da elbette ki genetik yatkınlığımıza göre çeşitli hastalıkların yolunu e, açacak. Gene açlığın beyin fonksiyonlarını desteklediğine dair birçok deney hayvanı modelli çalışmalar var. Bu çalışmaların birinde deney hayvanlarında orucun beyin fonksiyonunu iyileştirdiğini ve sinir hücresinin e, metabolizmasını e, artırdığını ve yeni ağlar kurmasını, sinir hücrelerinin network'ünün e, daha iyi olmasını sağladığı e, raporlanmış. Bu nedenle Alzheimer gibi, Parkinson gibi nörodejeneratif durumlarda da açlığın periyodik olarak kullanılan e, çeşitli beslenme modellerinin ve orucun e, koruyabildiğine dair ciddi kanıtlar sunmaktadır. Zaman ve gıda kısıtı ile e, kalori alımını sınırlayarak e, ve bunun sonucu da metabolizmayı artırarak açlık kilo kaybına yardımcı olur. Peki Ramazan'da biz neden kilo alıyoruz? Madem hem zaman kısıtı var hem e, kalori kısıtı uygulamaya çalışıyoruz. Gerçi kaloriyi biraz fazla alıyoruz. Burada yaptığımız hata akşam e, iftarı açtığımız zaman çok aşırı yememiz ve tam tersi sahurda az yememiz. Aslında olay bunun e, tersi olması gerekiyor. Akşam daha hafif, sahurda ise daha ağır bir yemek gerekiyor. Bu metabolizmayı hem uyarır, hem gün boyu aç kalmamızı engeller, hem de büyüme hormonu oranımızı artırır. Az sonra bununla ilgili mekanizmayı biraz daha özetlemeye çalışacağım. Yine başka bir araştırma, aralıklı orucun sürekli kalori kısıtlamasına kıyasla kilo kaybını teşvik etmede daha etkili olduğunu e, bulmuş. Oruç e, metabolizmayı artırabilir ve vücut ağırlığını ve vücut yağının azalmasına yardımcı olabilir. Bunu nasıl yapacağımızı az sonra özetleyeceğim. Yine yapılan çalışmalar açlığın büyüme hormonu salgısını artırarak metabolizmayı, kilo kaybını ve kas gücünü artırdığını raporlamış. İnsan büyüme hormonu protein yapıda ve sağlığımız için kritik role sahip bir hormon. Araştırma, araştırmalar bu e, önemli hormonun metabolizmada kilo kaybını ve kas büyümesinde rol oynadığını tespit etmiş. Orucun doğal yoldan büyüme hormonu seviyelerini artırabileceğini raporlamışlar.
Yine başka bir araştırmada otuz yedi buçuk saat ve üzeri, e, aç kalmanın bazal büyüme hormonu konsantrasyonu, yani en az seviyede kanda tespit edilen büyüme hormonu konsantrasyonunun on katı kadar artırabildiğini bulmuş. Yani bu ne demek? Vücut aç kaldığında büyüme hormonu vesilesiyle yenileniyor. Cildimiz yenileniyor, bağırsaklarımız yenileniyor, e, iç organlarımızdaki hücreler yenileniyor. Yine, e, bu çalışmada vücudun açlıkla büyüme hormonunun yıkımını da azaltılabildiğini raporlamışlar. Yani özetle oruç büyüme, e, metabolizma, kilo kaybı ve kas gücünde rol oynayan önemli bir hormon olan büyüme hormonu seviyelerini artırmaktadır. Böylece vücudu yenilediği için de açlık periyotları, e, doğal bir longevity sağlar. Yani insan ömrünün, e, bedensel olarak yaşamını uzatır. Başka bir çalışmada gene deney hayvanları üzerinde yapılan çalışmada, çok da eski bir çalışma değil, yaklaşık dört yıl önce yapılmış. E, açlığın deney hayvanları üzerindeki bağırsak mikrobiyotasını, e, gençleştirdiğini ve bu hayvanların, e, hareketlerinin daha iyi arttığını, e, ve, e, diğer hayvanlara göre bağırsağı, e, dengeli olduğu için, e, ömürlerinin daha fazla olduğu raporlanmış. Bunlara, e, uzun ömürle ilişkili Christensenella adı altında bir bakteri de dahil. Yani açlıkta bu bakterinin oranları bağırsakta, e, değişiyor. Gene araştırmalar metabolik düzenlemede rol oynayan ve uzun ömürle ilişkili olan sirtuin proteinlerde de artış olduğunu belirtmişler. Açlığın bu, e, proteini artırdığı bulunmuş. iki bin yirmi bir tarihli yaşlı insan ve hayvanlarda yapılan bir araştırmaların, e, derlemesinde orucun uzun ömürlülüğü artırmada ve hastalıkların gecikmesinde etkili olabildiğini, e, raporlamışlar. Hayvan çalışmaları oruç tutmanın yaşlanmayı geciktirebildiğini ve uzun ömürlü olabileceğini göstermekte. Ancak insan araştırmaları hala eksik. Yani bu konuyla ilgili, e, daha fazla, e, araştırma makalelerine, e, ihtiyaç duyulmakta. Yine başka bir çalışmada, e, deneysel ortam ve hayvan üzerinde yapılan bir araştırma, e, projesinde orucun tümör ilerlemesini azaltabileceğini ve kemoterapinin etkinliğinin artırabileceğini öne sürmekte. Yine bu da kanseri önlemeye yardımcı bir durum olabilir. Elbette bununla ilgili daha fazla bir araştırmaya ihtiyaç var. Çalışmalar oruç tutmanın bir diğer faydasının bağırsaktaki yararlı bakterilerin hem çeşitliliğini hem de, e, sayısının, e, olumlu derecede arttığını gösteriyor. Bunun, e, kilo değişimi, e, bel ölçüsünün azalması, metabolizmanın hızlanması gibi birçok olumlu etkisi var. Z-, Zira, e, önceki videolarda bahsettiğimiz gibi Mikrobiyota bütün kronik hastalıklarla ilişkili, bedenin sağlıklı çalışması için de, kronik hastalıkları önlenmesi için de mutlaka, e, iyi huylu kötü huylu bakterilerin dengesinin optimum düzeyde olması, e, gerekiyor. Orucun büyüme ve onarım, metabolizma, kilo kaybı, kas gücü ve egzersiz performansında, e, önemli, e, rolü oynayan büyüme hormonunun seviyelerini artırdığını, e, söyledik. Gene bu büyüme hormonunun sirkadiyen ritminde, yani günlük salınma ritminde olumlu olarak, e, etkiler. Başka bir çalışmada bizim günlük, e, hormonal ritmimiz var. Yani bir sirke-, sirkad-, sirkadiyen ritmimiz var. E, orucun bunu resetlediği bulunmuş. Yapılan çalışmalar aralıklı orucun bağırsak mikrobiyotunu doğrudan etkilediğini ve bunun da merkezi vücut saatimize çeşitli sinyal molekülleri alarak hareket eden metabolitler adı verilen kimyasal maddelerin seviyesinde değişikliğe yol açtığını, e, ve bunun da bizim biyolojik ritmimizi olumlu ya da olumsuz etkilediğini, e, göstermiş. Bu şekilde oruç tutmanın, e, bu günlük, e, biyolojik ritmimizin, sirkadiyen ritmimizin sıfırlanmasına, resetlenmesine yardımcı olduğu ve obe-, obezite gibi düzensiz çalışan, e, bir vücut saatine sahip, e, bedenin engellemesine yol açtığını raporlamışlar. Evet, açlığın başka bir, e, faydası da ruh haline olan etkisi. Yine yapılan çalışmalar aralıklı orucun kaygıyı azaltıla-, e, azalttığına dair, e, bize veriler sunuyor. İnsan çalışmaları orucun kaygı ve depresyon, anksiyete gibi semptomları, e, azalttığını ve kişinin sosyal bağlantısını, çevresiyle olan bağlantısını, e, daha iyi bir konuma getirdiğini raporluyor. Bu etkileri elbette ki değerlendirmek için, e, daha fazla çok merkezli çalışmalara ihtiyaç var. Gene açlığın düşünme ve hafıza üzerine olumlu etkiler var. A-, aralıklı orucun hayvanlarda çalışma hafızasını ve yetişkin insanlarda sözel hafızayı artırdığını raporlamışlar. Mevcut araştırmaların çoğu aralıklı orucun vücut ağırlığını kaybetmesine, açlık glukozu ve açlık insülini ve leptin, e, hormonunun seviyelerinin düşmesine yardımcı olabileceğini, e, göstermiş. Açlık insülin direncini azalttığını ve leptin seviyesini düşün-, düşünerek adiponektin seviyelerini de artırmaktadır. Yine açlığın, e, doku sağlığı üzerine de, e, olumlu etkisi var. Hayvanlarla yapılan çalışmalarda aralıklı orucun Cerrahi sonrası doku hasarını, e, ve, e, iyileşmeyi olumlu yönde etkilediğini göstermiş. Yani dokunun yenilenmesinde de ve bir cerrahi sonrasında yaranın, e, daha hızlı onarımında da olumlu etkileri raporlanmış. Elbette bunun, e, önemli bir ayağını büyüme hormonunun daha yüksek olması rol oynuyor. Burada şöyle bir durum var. Eğer biz oruçluyken ya da aralıklı bir, e, beslenme modeli, açlıkla ilgili bir beslenme modeli uyguluyorken hareket etmezsek biz yağ yerine proteinlerimizi yakarız. Bu çok önemli. Yani oruçken evde sürekli uyursak, koltuk başında hareket etmezsek biz yağı yakmayız. Proteinleri yakarız. Kaslarımızdaki proteinleri yakarız. Kas kitlesi o yüzden düşebilir. Yani sedanter yaşamdan, e, uzak durmalıyız, e, oruç tutarken. Bu proteinleri yakarsak ne olur? Bizim en önemli protein kaynağımız, acil durumlarda kullandığımız bağ dokumuz, kolajen. Kolajen yakılınca da daha hızlı yaşlanmamız olur. Sık sorulan bir soru var. Gıdalar huy ve ahlakımızı etkiler mi? Yani bizim davranışlarımızı etkiler mi? Ben onunla ilgili bir rivayetten bahsetmek istiyorum. Hazreti Ali'nin kırk gün et, e, yemeyenin ahlakı, huyu ve çevresi kötüleştiğini, bozulduğunu, kırk gün üst üste et yemeye devam edenin de kalbinin katılaştığını söylüyor bu rivayet. Bugün aşırı kırmızı etin afrodizyak etkisi olduğunu ve öfkeye meyili artırdığını biliyoruz. Aşırı kırmızı et bedeni asidik yapar. Ürik asit olur. O yani eti biz tükettiğimizde ürik asit oranımız, e, daha fazla, e, artar. Yani gut gibi hastalıklarda gördüğümüz mekanizma diyorum. Ve gene enflamasyonu tetikler aşırı et. Enflamasyon tetiklendiğinde de, e, yani kronik yangı, e, birçok kronik hastalığa biz yol açarız. Bununla beraber eğer et tüketmediğimizde de protein, yani sıfır et tükettiğimizde de protein ihtiyacımızdan, e, karşılayamayacağımız için bizim vücudumuzda yapım için gerekli olan esansiyel aminoasitlerden, e, yoksun kalırız. Esansiyel aminoasitler her şeyin, e, yapı yapısında var. Yani bir enzimin yapısında, kolajenin yapısında, kasın, kemiğin, e, her şeyin yapısında var. Bu da bizim, e, daha hızlı yaşlanmamıza yol açar. Burada önemli bir durum var. Kronik hastalığımız varsa, e, açlık periyotlarını, e, mutlaka deneyimli bir hekime, e, danışarak ve onun kontrolünde gitmemiz gerekiyor. Çünkü eğer ileri yaşlıysak, boy uzatma çevresi, dönemindeysek, yani erken ergen, e, yaşlardaysak, çok aşırı zayıfsak, kanser tedavisi görüyorsak, insülin kullanıyorsak, ağır bir spor yapıyorsak, aşırı yük kaldırdığımız sporlar, böbrek sorunumuz varsa, vücutta ağır metal yükümüz varsa, E, bunlar açlık periyotlarını kendi başına uygulamamalılar. Mutlaka, e, deneyimli bir hekim kontrolünde, e, beslenmelerini güncellemeleri gerekiyor. Peki orucu nasıl açacağız? Beslenmenin en önemli kısmı uzun bir açlık periyodundan sonra, e, ilk lokmalar. Burada bizim dini, e, nasihatlere bakmamız lazım. Çünkü orada çok güzel bilgiler var. Yani sünnette aslında sıhhat var orucu açmayla ilgili. Burada çok az bir su ve hurma, e, tüketimi öneriliyor. Ne yapıyor bu? Ee, çok az su ve hurma aslında uzun süre baskılanmış olan o midenin biraz hareketlenmesine yol açıyor ve bir on on beş dakikalık bir ara öneriliyor. Yani orucu açtıktan sonra. Bu on on beş dakikalık ara hani akşam namazı süresince. Burada mide uyarılıyor bu süre boyunca ve mide aslında sindirim yapmaya hazırlık yapıyor. Sonrasında ana yemeğe geçiyoruz orucu açarken. Ana yemekte aşırı yemiyoruz. Yani aşırı karışık, çok farklı türdeki gıdaları yemiyoruz ve karıştırmıyoruz ve aşırı su içmiyoruz. Belli bir derece yedikten sonra ama doymadan, yani doymadan burada kalkmamız önemli. E, doymadan kalkıyoruz, e, ve bir, bir buçuk saatlik bir ara veriyoruz. Bu da teravih namazına denk geliyor neredeyse. Bu sırada bu bir buçukluk saat, e, sırasında aslında midedeki o, e, ilk gıdaların çoğunu biz bağırsağa göndermiş oluyoruz. Yani sindirimi az dediğimiz için akşam yemeğinde sindirimi önemli bir ölçüde yaralamış oluyoruz. Ve bunlar bağırsağa geçince artık orada diğer sindirim enzimlerle daha iyi parçalanmaya başlıyor. Bu süre sonrasında artık sıvı tüketimini rahat yapabiliriz. Çünkü midede yiyecekler, e, yoğun bir şekilde varken aşırı su tüketmek sindirim enzimlerini seyrelteceği için mideyi, e, mide fesatına yol açıyor. Yani, e, gaz, şişkinlik, ağrı onları tetikleyebiliyor. Ama bu şekilde beslenirse bunu biz görmeyiz. Artık rahat rahat bir sıvı tüketebiliriz. Yani şekersiz çayımızı, sodamızı, soda alkali artık içebiliriz. Ama yemeğin hemen sonrasına soda olmaz. Midenin, e, asit dengesini bozacağı için. Yine su tüketebiliriz. Çok az bir tatlı, e, ve meyve veya meyve olabilir. Yani tatlı ile meyveyi aynı anda yemeyelim. Sonuçta, e, şeker oranı yüksek gıdalar. Su ile meyveyi gene aynı anda tüketmemiz de sindirimi, e, olumsuz etkiler. Gene biliyoruz ki karaciğer yağlanmasının önemli bir nedeni yemek sonrası yediğimiz tatlı ve meyveler. Özellikle, e, fruktoz içeren, e, tatlılar karaciğeri bir, e, glukozdan yirmi kat daha fazla hızlı yağlandırıyor. Burada bir diğer önemli nokta oruçtaki beslenmemizin, e, ikinci ayağı sahur. Sahura mutlaka kalkmak lazım. Ve sahurda, e, yeme tercihimiz şöyle olmalı.
Daha az karbonhidrat, daha çok yağ ve protein. Yani protein ve yağdan zengin bir beslenme tüketeceğiz. Çok çok az karbonhidrat tüketeceğiz. Burada yoğun bir e, gıda e, tüketimi yapabiliriz. Yani akşam yemeğinden daha fazla, daha ağır bir tüketim e, yapabiliriz. Bununla ilgili biz tarifleri vermeyi uygun görmüyoruz. Zira bunların asıl e, görevi olan arkadaşlarımız var. Diyetisyen arkadaşlar bunları anlatması lazım. Bu tarifleri onların vermesi lazım. Ülkemizde çok fazla beslenme ve diyetetik bölümü var. Ee, elbette ki güzel bilgilerle mezun oluyorlar ama genellikle anlatılan, e, fakültelerde anlatılan bilgilerle pratik hayatta yapılması gerekenler arasında çok büyük farklar oluyor. İşte ara öğünde beslenmek gibi. O yüzden biz ne yapıyoruz? Kendi deneyimlerimizle yetiştirdiğimiz diyetisyen arkadaşlarla bir ekip olarak e, işbirliği yapıyoruz ve bu e, tarifleri, gıdaların hazırlanması, pişirilmesi, yemek tariflerini onların anlatmasını daha uygun görüyoruz. Sonuçta bu çok önemli bir meslek. Yani her hekimin bunu anlatması e, uygun değil, mümkün de değil. Çünkü çok farklı kombinasyonlar var. Genel prensipleri hekim arkadaşların öğrenmesi, diyetisyen arkadaşlara hangi beslenme modelini uygulayacaklarını anlatması ve ayrıntılarını diyetisyen arkadaşların devam ettirmesi en uygun model. Bir diğer sık sorulan soru, Ramazan sonrası nasıl e, devam edeceğiz? Beslenmemizi nasıl e, sürdüreceğiz? Aslında çoğu kişi için iki öğün beslenme yeterli. Yani üç öğün beslenme, dört öğün, ara öğünler bunlar toksik beslenmedir. Vücutta insülin direncini artıran, yangıyı, enflamasyonu artıran ve bizi yoran, hem fiziken hem zihnen yoran bir beslenme modelidir. Ramazan bittikten sonra kahvaltıda şöyle bir alışkanlık edilebilir. Yani kahvaltı sabah uyanır uyanmaz yapılacak bir işlem değil aslında çoğu kişi için. Elbette herkese uyarlayamıyoruz ama çoğu kişi için böyle. Neden böyle? Çünkü bizi uyandıran bir hormon var. Kortizol hormonu. Yani sabah en üst düzeydedir kortizol. Kortizol ne yapar? Bizim kan şekerimizi artırır. Bize enerji verir kan şekerinin artması. O yüzden çoğu kişi aslında sabah kalktığında pek bir açlık hissetmez. Ama bir rutin alışkanlık olduğu için kahvaltıya giderler. Yani uykudan e, uyandıran bu hormon yüksekken e, gıdayı almak e, tekrar kan şekerini daha fazla üst seviyeye e, taşıyacaktır. Bu da insülin oranını artıracaktır. İnsülin arttığında kan şekeri daha hızlı düşecek. Daha hızlı düştüğünde biz öğle yemeği yeme ihtiyacı duyacağız. Halbuki böyle yapmasak, daha geç yesek öğle yemeği ihtiyacımız olmadan akşam yiyeceğiz. Sabah grelin diye bir hormon var. O da düşüktür. Bu açlık hormonu. Grelin midede üretilir ve, e, oradan salı-, salınır. E, ve bunu artıran en önemli şey, e, açlık. Grelin yeme dürtüsü oluşturur. Yani mide doluyken grelin hormonuna biz, e, üretmeyiz. Grelin hormonu şöyle bir özelliği var. Büyüme hormonunu tetikliyor. Yani aç kaldığımızda ürettiğimiz bu grelin büyüme hormonunu artırıyor. Yani büyüme hormonu ne yapıyordu? Vücudu yeniliyordu. Kas kitlemizi artırıyordu. E, yağ yakımını artırıyordu. Gene bu şekilde beslendiğimizde doğal olarak da, e, kas kitlemizi, e, artırıp yağ metabolizmamızı hızlandırarak enerji seviyelerimizi, e, korumamızı daha rahat, e, yapabileceğiz. Büyüme hormonu doku büyümesi için gerekli. Yani enerji, e, enerjiyi artırabildiği gibi, e, protein sentezini de uyarıyor. Yağ parçalıyor. E, enerjiyi oradan da alıyoruz. Bir, e, polipeptit yapıda bir hormon. E, o nedenle kalkar kalkmaz yaptığımız kahvaltı çoğu kişi için uygun değil. Ama hangi saatte kalkıyoruz? Tabii bizim bu dediğimiz sabahın erken saatleri için geçerli. E, geç saatte kalkıyorsak zaten bizim hormonal ritmimiz zaten bozuk. Çünkü bedenimiz güneşin ritmiyle uyumlanmış. Yani sabah güneşe doğuşuna yakın ne kadar erken kalkarsak bizim biyolojik saatimiz o kadar iyi çalışır ve bağırsaklarımız o kadar iyi çalışır ve sabah kalktığımızda otomatik olarak büyük tuvalet için tuvalete gideriz. Çünkü sabahın o erken saatleri detoks saatidir. Geleneksel Çin tıbbında da öyle. beş ile yedi arası, sabahın beş ile yedi arası kalın bağırsak saati olarak geçer. Kalın bağırsakta dışkının fazla kalmaması lazım. Çünkü kalan her sa-, dakika, her saat vücutta enflamasyona yol açan yolakları tetikliyor. Evet, böyle ya-, böyle yaptık. Peki akşam ne zaman yiyeceğiz? Akşam, e, çok geç yemememiz lazım. Akşam altı civarı, e, iyi. Yani en geç sekizde bir yeme işini bitirmemiz lazım. Yani o saat bile aslında geç. E, çünkü akşam dokuz ve sonrası sindirim ve kalorinin yakılmasının tam olmadığı bir saat. Yani vücut hiçbir şeyi israf etmiyor. O saatte yersek ne olur? E, israf etmeyen bir bedenimiz var. O yakamadığı şeyleri depolar. E, yağ olarak depolar. Organların etrafında, bel çevresinde, e, depolar ve kiloya meyil olur. Hani bir öğüt var ya, bir sure, yiyiniz içiniz ama asla israf etmeyiniz öğüdüne aslında bizim bedenimiz otomatik olarak uyuyor. Yani biz aşırı yediğimizde onu israf etmiyor, depoluyor. Yarın bir gün ihtiyacımız olur mu diye. İşte biz ihtiyacımızın çok üstünde besleniyoruz ve çok fazla, e, kalori alıyoruz. Bu da, e, az önce anlattığım mekanizmalarla hem büyüme hormonunu düşürüyor, hem enflamasyonu artırıyor, hem insülini artırıyor. Kronik hastalıkların kapısına yol açıyor. Evet, beslenmenin önemini e, vurguladık. Açlığın hangi mekanizmalarla bizim e, ruhumuzu, zihnimizi, e, hormonlarımızı etkilediğini e, özetlemeye çalıştık. Sorularınız varsa e, iletişim numaramızdan bize ulaşabilirsiniz. E, YouTube'da yorum yapabilirsiniz. Biz vakit buldukça bunlara dönmeye çalışacağız. E, bu arada e, beğenir ve paylaşırsanız e, memnun oluruz. Görüşmek üzere.